Müzikle dolu günler hepinize. Şimdiye kadar yazdığımız diktelerde hep do majör tonunu deneyimledik. Artık minör bir tonda çalışma zamanı geldi. Bu bölümde çalışacağımız diktelerin tonu re minör olacak. Sizlere biraz minör ton ve re minörden bahsetmek istiyorum. Minör diziler bir tam bir yarım, iki tam bir yarım ve iki tam aralıktan oluşan dizilerdir. Minör tonlardaki müzik eserleri majör tonun canlılığına, neşesine ve parlaklığına karşın daha melankolik, hüzünlü ve dramatik bir his uyandırırlar. Minör dizilerin aralık diziliminden dolayı re minör dizide altıncı derece ses olan si notası yarım ses pesleşmiş ve si bemole dönüşmüştür. Yani si bemol re minör tonun doğal sesidir. Bu değiştirici işaret re minör tondaki eserlerin donanımıdır ve dizeyin en başında anahtarın sağına yazılır. Bu donanım bulunduğu dizekteki tüm si'leri bemol yapar ve her yeni dizekte yazılmaya devam edilir. Re minör tonda yazarken dikkat etmemiz gereken ilk kural budur. Re minör tonda da do majörde olduğu gibi durucu ve yürüyücü sesler vardır. Ancak bu tonun yedinci derece sesi olan do, karar sesi olan birinci derece re'ye majör dizilerdeki gibi yakın değildir. Barok dönemin önemli bestecileri Bach, Handel ve sonrasındaki birçok besteci eserlerinde bu sesi karara daha da yaklaştırarak çözülme etkisini güçlendirmek istemiş. Bu sebeple bazı durumlarda yedinci derece sesi yarım perde tizleştirmiştir. Minör dizinin bu varyasyonuna armonik minör denir. Armonik minörden kaynaklanan bu değiştirici işaret donanıma yazılmaz. Çünkü geçicidir. Aynı dönemlerde minör tonlarda melodik akıcılık ve doğal melodik geçişler elde etmek isteyen besteciler altıncı ve yedinci derecelerin yukarı yönde tizleştiği melodik minör diziyi de geliştirmişlerdir. Minör tondaki bir eserde bu durumların hepsi olabilir. Şimdi yazacağımız dikteler re minör tonda olacak. Re fa la notaları ile başlayıp re notası ile bitecekler. Yeni bir yola çıkarken güvenli adımlara tekrar ihtiyacımız olabilir. Bu yüzden sıradaki ilk beş dikte re la aralığında. Sonrasındaki diktelerde re minördeki tüm sesleri kullanacağız. Son olarak re minör tonda dikte yazarken donanıma si bemol yazmayı, do ve si bemol seslerinin tizleşmesi durumuna dikkat etmemiz gerektiğini hatırlayalım ve çalışmaya başlayalım.